Şu anda e, bekliyoruz Allah'ın izniyle. Hicri bin dört yüz otuz birdeyiz. Hadisi şerife binaen ümmetimin ömrü bin beş yüzü geçmez hadisi şerifine binaen e, yetmiş bir, yetmiş yıllık bir süre var ümmetin tamamlanması ve bu kıyamet alametlerinin belirmesi, yerine gelmesi için Hazreti Mehdi'yi şu anda beklemeli miyiz hocam?
Evet. Ben şahsen kendi edindiğim bazı artık bilgiler, nasıl diyeyim, işte bize doğan bazı şeylere göre Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinin yaklaştığını ve Allah'ın izniyle ben de şahsen göreceğime inanıyorum.
Maşallah. Merak ettiğim bir şey daha var Sayın Hocam.
Evet.
Muhterem Mahmud Efendi Hazretlerinin Hazreti Mehdi konusunda bildiğiniz bir dersi, bize anlat, anlat, aktarabileceğiniz bir cümlesi var mı?
Yani Efendi Hazretleri Allah-u Teala onu başımdan eksik etmesin.
Amin.
Ben şu kadarını söyleyeyim. Yani Efendi Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğine kesinlikle tabii ki inanıyor. Ve bazı bilgileri kendisiyle paylaştığımda, ki biz, bizim üstadımız paylaştığımda bizim o bilgileri tasdik etmiştir. Yani mesela ben yaklaştığını kendisine söylediğimde inşallah demiştir. Yani yoksa hayır daha çok bir zaman var dememiştir yani.
Maşallah.
Yani ben de buradan bakın benim yani inşallah demesi, yani hayır yok buyurmaması yakın olduğunu gösterir de inanıyorum.
Maşallah hocam. Son bir soru lütfederseniz, vaktiniz fazla almayayım. İslam birliğini şu an istemeli miyiz?
İslam birliğini e, şimdi her zaman e, istemek mecburiyetindeyiz. Her zaman. Yani Müslümanlar bir ve beraber olmaları lazım. Ama nerede bir ve beraber olacaklar? İslam'da. Allah-u Teala'nın emrinde. Bunun da sağlanabilmesi için e, herkesin Allah-u Teala ve Resulüne itaat etmesi lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Sağ olun. Eksik olmayın.
E, ben de size teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız kısa programın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum.